Koin Bülteni'nden herkese merhaba. Ben Fatih. Bugün 15 dakikada soru cevap kısmımızda konuğumuz Fidelitas. Kendisine bize katıldığı için teşekkür ediyoruz. Davetimizi kabul ettiği için. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. Ben teşekkür ediyorum.
Bugün kendisine 15 dakikada birkaç soru yönelteceğiz. 5 tane sorumuz var. Bu soruları yine bahsettiğim gibi konseptimiz gereği 15 dakika içerisinde cevaplayıp cevaplamadığına bakacağız. Üzerinde tatlı küçük bir gerginlik yaratmak istiyoruz aslında sorulara zaman kısıtası koyarak. Ben hemen sorularımıza geçiyorum. İlk sorumuz şöyle. Bitcoin'e kurumsal geçiş giderek artıyor. Bitcoin'i enflasyondan kaçmak için bir değer deposu olarak görmenin yanı sıra bazı şirketler onu ana rezerv birimi olarak ilan etti. Bu Bitcoin'in fiyatına olumlu yansıyan bir gelişme ve geleceğinin bir sağlaması olarak görülse de sizce perakende yatırımcı üzerindeki etkisi nasıl olabilir?
Tabii açıkçası kısa vade için bir kestirim yapmak güç. Ancak son dönemde herkesin takip ettiği üzere çeşitli kurumsal firmaların Bitcoin yönündeki pozitif hamleleri elbette kripto para evreni için, ekosistemi için tabii ki olumlu. Ancak baktığımızda şunu da bilmekte ve hatırlamakta fayda var. Kurumsal firmaların yaptığı yatırımları mutlaka başka bir şekilde, başka bir yine yatırım aracıyla ya da aynı yatırım aracının farklı türev ürünleriyle diyelim, kendilerini hedgeleme alışkanlıkları var. Dolayısıyla bilançoda gözüken ya da işte kendi finansal tablolarında gözüken kripto para, Bitcoin özelinde konuşalım, olması her ne kadar herkesi heyecanlandırsa da mutlaka kendilerini Bitcoin'in volatil doğasına karşı hedgelemiş olduklarını ve riski minimize etmek için belli önlemler almış olduklarını ya da alacak olduklarını akılda tutmak gerekiyor. Dolayısıyla bu iki yönlü bir hamle. Biz daha çok görünen yüzünden, yani Bitcoin alımından, Bitcoin'e olan ilgiden bahsediyoruz. Ancak görünmeyen yüzünden de bu anlamda bahsediyor olmak gerekiyor. Çünkü bireysel yatırımcı, küçük yatırımcı sadece görünen yüze dayanarak işin peşinden koşmaya başladığında çok istenmeyen tablolar oluşabilir. Bunlarla karşılaşabiliriz. Dolayısıyla özetle şunu akılda tutmak lazım. Kripto para ve Bitcoin ve diğerleri volatil bir yatırım aracı ve portföyde bir yatırım portföyü, bir sepetten bahsediyorsak bu sepetin %5 ile %10 civarındaki bir oranını ancak tutuyor olmasında kanımca fayda var. Bunun üzerindeki rakamlar toplam portföyün dengesi ve sağlığı için tehlike oluşturabilir. Kurumsal yatırımcının her zaman kendini garanti altına alarak emin adımlarla temkinli şekilde ilerlediğini unutmamak gerekiyor.
Teşekkür ediyoruz. Sıradaki soruya geçiyorum hızlıca. Ülkemizde Galatasaray ve Trabzonspor'dan sonra dört büyüklerden diğer iki kulüp Fenerbahçe ve Beşiktaş'ta taraftar tokenu çıkarıyor. Bu futbolla ilgilenen ve bir kulübü destekleyen fakat dijital paralarla daha önce tanışmamış birçok insanı belki de ilk kez dijital parayla tanıştıracak. Sizce bu ne kadar sürdürülebilir olacak? Taraftar token'ına sahip insanlar kripto para dünyasına daha derinlemesine girmek isteyebilir mi? Eğer isterlerse şu an Türkiye'deki kripto para topluluğuna faydalı mı yoksa sakıncalı mı olur?
Ben çok olumlu buluyorum taraftar tokenlarının çıkartılıyor olmasını ve kulüplerin bu işe sıcak bakıyor, bu yönde bir atılım yapıyor olmalarını çok olumlu buluyorum. Sembolik de olsa sizin söylediğiniz gibi kitlelerin kripto parayla, tokenlarla, coin tabirleriyle tanışması ve onlara aşina olması yönünde çok olumlu gelişmeler. Tabii günün sonunda şundan bahsedebiliriz. Yani daha evvel de birkaç kere bu görüşümü ben paylaşmıştım çeşitli platformlarda. Her şeyin bir tokenize edilebileceği bir döneme doğru gidiyoruz. Bunların arasında şu anda çok sıcak örneklerini konuştuğumuz olan işte taraftar tokenlarını da görüyoruz. Her şey değer üreten, bir karşılığı olan, daha doğrusu değerinin ölçülebilir olduğu her şey bir tokenize edilme sürecine konu olabilir. Taraftar tokenları da bunlardan birisi. Taraftar tokenlarının bence bir güzel özelliği ise son dönemde yine DeFi dünyasında zaman zaman karşılaştığımız yönetim modeline kripto para yatırımcısını ya da taraftar token sahibini alıştırmaya, tanıştırmaya başlıyor olması. Çünkü taraftar token sahibi olan kişiler, yatırımcılar, o kulübün, ilgili kulübün belli alacağı kararlarda, yani bu işte sahaya çıkan takımın giyeceği formanın renginden tutun da işte yan taraftaki reklam panolarında ne olacağına dair birçok şey var. Sırlayabiliriz veya düşünebiliriz, geliştirebiliriz. Bunların ne olacağına dair yönetimde söz sahibi olma hakkına kavuşuyorlar. Bu DeFi tarafındaki yönetim modeline belli noktalarda benzeşiyor ve dokunuyor. Bu özelliğiyle DeFi dünyasında çok kıymetli olan bu yönetim meselesine de dokunuyor olması itibariyle taraftar token'ını ve tabii ki kitleleri, tekrar edelim, kripto parayla tanıştıracak olması itibariyle çok kıymetli buluyorum.
Teşekkür ediyorum. Sıradaki soruya geçiyorum. G7 üyeleri IMF ve Dünya Bankası yetkilileriyle bir araya gelip dijital para birimleri için ortak bir rapor hazırladı. Asya tarafında Güney Kore ve Japonya önümüzdeki yıl daha kapsamlı dijital para testleri yapacağını açıklarken Avrupa Merkez Bankası da dijital euro konusunda 2021 sonuna kadar net bir karar vermiş olacağını duyurdu. Sizce dünya genelinde yaşanan bu dijital para furyası nasıl sonuçlanacak, nereye gidecek?
Ya bu rüzgarın daha sert esmeye başlayacağını öngörmemiz mümkün. Geçtiğimiz hafta da yine Fed Başkanı Powell'ın yaptığı açıklamaları bu yönde referans alabiliriz. Çin'de zaten biliyorsunuz belli bir pilot çalışma yapılıyor bir süredir. Avrupa Merkez Bankası'nın da bu konuda yapıcı açıklamaları var. Dolayısıyla merkez bankalarının bir bütün olarak bu yönde yakın zamanda ben önümüzdeki 2-3 sene içerisinde hayata geçmesini ve 5 yıl içerisinde de yaygın şekilde kullanıma başlanacağını tahmin ediyorum. Bu yönde merkez bankalarının startı verdiğini ve geliştirmeye, bu ürünü diyelim hayata geçirmeye kararlı olduklarını düşünüyorum. Tabii bu mevcut yapıdaki tokenları piyasada trade edilen, alınan, satılan ya da yatırım mahiyetinde portföyde tutulan tokenları ne ölçüde nasıl etkiler? Bunları zamanla göreceğiz. Fakat şunu söyleyebiliriz. Bir network efekti yaratacağı kesin. Çünkü bugüne kadar kripto parayla tanışmamış insanları kripto para, dijital para, dijital varlık terimleriyle, tabirleriyle tanıştıracak olan Merkez Bankası gibi merkezi bir kuruluşun, bir ülkenin parasında söz sahibi olan kuruluşun kitlelere bunu anlatıyor, tanıştırıyor ve adapte yönünde kişileri teşvik ediyor olacağını görüyor olacağız. Sonuçta bu mevcut yapıyı tehdit eder mi? Dediğim gibi bir network effect yaratacağı düşüncesinden hareketle ben edeceğini düşünmüyorum. Tabii burada belki kendisine yönelik bir tehdit olarak bu meseleyi görecek olan projeler stabil kripto para projeleri olabilir. Bu tehdit olarak da kalmaya devam edebilir. Tehdit gerçekleşebilir ve stabil kripto paraların zaman içerisinde ivmesini kaybettiğini, piyasadaki dolaşımının zayıfladığını görmeye başlayabiliriz. Bu bir ihtimal. Fakat resmin diğer tarafında şu da olabilir. Stabil kripto para üreticileri diyelim tırnak içerisindeki bildiğimiz kuruluşlar ve markaların merkez bankalarının satın almalarıyla çok daha farklı yerlere geldiğini de görebiliriz. Çünkü merkez bankalarının hali hazırda çalışan, işleyen bir modeli satın alma opsiyonunu da ben masada bulundurduğunu tahmin ediyorum. Kendileri geliştirmek yerine belki farklı arka tarafta belli şeyleri değiştirerek mevcut yapıları da entegre etme ya da işte ne diyelim asimile etme şeyleri, ihtimalleri de var. Bu yönde de bir şey olursa, hamle olursa mevcut stabil kripto para projelerinin bu anlamda geleceğinin parlak olduğunu da söyleyebiliriz. Diğer taraftan şu da bir ihtimal. Birden fazla zaten şu anda örneğin dolar için stabil kripto para tercihinden konuşmak mümkün. Kimisinin işte arka taraftaki neyle desteklendiği, hangi varlıkla nasıl desteklendiği kendi içerisinde değişmekle birlikte birçok proje şu anda piyasada ve yaklaşık 20 milyar dolarlık bir piyasa büyüklüğüne ulaştı stabil kripto para piyasası. Bunun yakın zamanda tabii Merkez Bankası'nın bu rüzgarı ile birlikte diğer para birimleri içinde çoklanmaya başladığını görmemiz mümkün. Açıkçası önümüzdeki dediğim gibi 5 yıl içerisinde çok daha günlük hayatta yer bulan bir ürünü konuşuyor oluyoruz.
Tekrar teşekkür ediyoruz. Yine dolu dolu bir cevap geldi. Sıradaki soruya geçiyorum. The Independent gazetesinin sahibi olan Rus milyarder Alexander Lebedev yazdığı bir köşe yazısında akıllı sözleşme teknolojisinin banka gibi aracıları ortadan kaldırabileceğini ve bunun adeta devrim niteliğinde bir teknoloji olabileceğini söyledi. Sizce şu an DeFi sektöründe kullanılan bu teknolojiyi zamanla farklı alanlarda görebilecek miyiz? Soruyu biraz daha ayrıntılandırmak istiyorum burada aslında.
Tabii.
DeFi'nin yanlış hatırlamıyorsam Şant Manukyan'la yaptığımız röportajda o da biraz değinmişti. Kendisi de bankacılık tarafında olduğu için DeFi'nin mucizevi bir şey olduğunu ve hani kripto paralardaki yaşadığı heyecanı DeFi'de daha da katlandığını söyledi. Çünkü bu yapının, bu felsefenin ortaya çıkarabileceği ürünlerin ve finans sistemini değiştirebileceği ve götürebileceği yerin aslında biz DeFi'den önce işte kripto paranın, Bitcoin'in getirebileceğini konuşurken bunun direkt bankacılık sistemini etkileyişinin belli bir yere kadar olabileceğini ama DeFi bakış açısının ve getirebileceği ürünlerin, yeniliklerin ise gerçekten bankaların özümsemesi gereken ve ileride düşünmesi gereken şeyler olduğundan da biraz bahsedilmişti. Bu konuda aslında sizin düşünceniz nedir?
Şant Bey'in görüşlerine %100 katılıyorum. Ben de daha evvel şu görüşümü yine çeşitli platformlarda paylaştım. Yani DeFi meselesi, biz hep kripto parayı konuşurken şu vurguyu yapıyorduk. Finansal özgürlük. Kişinin işte kendi yatırımını, kendi Parasını enflasyon karşısında satın alma gücünü koruma aracı olabileceğini ve kişiye özel mahrem diyelim şekilde kişinin yatırımını koruyabilme yöntemlerinin en başında kripto parayı hep konuşuyorduk. Kripto paranın çıkış ideolojisi, mottosu zaten ana temelde bu. Fakat tabii DeFi öncesi kripto para sektörüne baktığımızda volatil doğası itibariyle kripto para yatırımının zaman zaman arzu edildiğinin aksine, yani enflasyona karşı alım gücünü koruma misyonunun aksine zaman zaman çok ciddi değer kaybıyla yatırımcısını da üzdüğünü gördük. Bu tabii uzun vadeli projeksiyonda belki çok küçük bir damlayı konuşuyoruz şu anda ama şu gerçeği biraz temelinden sarstı bu yaşananlar, volatil doğası. Yani insanlar kripto paraya yatırım yaparak aslında kendilerini bir manada evet yatırımlarını belli bir mahremiyet sağlıyorlar, kendi finansal özgürlüklerini ilan edebiliyorlar ancak götürüleri de olabiliyor volatil doğasıyla. Şimdi DeFi meselesi, yani DeFi'nin ortaya çıkışında bu anlamda yeni bir milat olarak görebiliriz. Çünkü DeFi aslında kripto paranın uzun süredir yapmaya çalıştığı ideası olan finansal özgürlüğü aslında tam anlamıyla blockchain teknolojisini kullanarak, akıllı kontrat teknolojisini kullanarak uyarlayan bir ekosistem. DeFi meselesiyle birçok kişi belki DeFi protokollerine ait tokenların piyasada trade edilmesiyle tanıştı. Bu şekilde duydu ilk defa. Fakat tokenların trade edilmesinden evvel de örneğin Compound platformundan bahsedelim ya da Uniswap'tan bahsedelim. Bu projeler tokenlarının piyasada trade edilmesinden evvel de bir DeFi protokolü neye hizmet etmek istiyor idiyse bu minvalle zaten faaliyet gösteriyordu. Yani DeFi eşit değildir DeFi token'ı. Bunu bir şekilde akılda tutmakta fayda var. Dolayısıyla token olsun ya da olmasın DeFi protokolü bildiğimiz geleneksel finans piyasalarının blok zinciri teknolojisini kaldıraç olarak kullanarak çoklanması şeklinde özetlenebilir. Mevcut yapıyı dönüştürme potansiyeli çok yüksek. Çünkü hani bir tabir vardır, işte long crypto short the banks diye bir tabir vardır. Bu çoğunlukla bugüne kadar hep kripto paralar için, Bitcoin ve diğer volatil asetler için söylenilir. Fakat aslında gerçek manada hayat bulacağı yer DeFi olacak bu söylemin. Çünkü hakikaten ortada herhangi bir aracıya gerek olmaksızın sizin finansal ihtiyaçlarınızı karşılayabilmeye yönelik her türlü ürünü, imkanı sunan bir modelden bahsediyoruz artık. Banka mevduat yatırım ihtiyacınızı ya da kredi ihtiyacınızı ya da sigorta ürünlerinin çok artmaya başladığını görüyoruz DeFi tarafında, artacağını da söyleyebiliriz. Ayrıca örneğin geçen hafta yine bir ilk kripto para piyasası için bir hazine bonosu mahiyetinde bir kuponsuz tahvil benzeri bir ürün ilk defa DeFi ekosisteminde hayata geçti. İşte bugüne kadar DeFi faiz oranları hep değişken iken mesela bu ürün ile artık yatırımınızın getirisini sabit olarak hesaplayacak ya da çekeceğiniz kredinin geri ödeme faizini sabit olarak bileceksiniz gibi birçok şeyi dediğim gibi uyarlayan, geleneksel piyasalardaki ürünleri uyarlayan bir model. Bunun yanında tabii ayrıca yine bugüne kadar sadece hani geleneksel finans piyasaları değil, geleneksel kripto piyasalarının da dönüşüme girdiğini söylemek mümkün. Çünkü bugüne kadarki alışkanlık hep merkezi borsalar, kripto para borsaları üzerinden insanların kripto paralarını trade etmesi şeklindeydi. Fakat DeFi ile bu durum değişiyor. Nasıl değişiyor? Aradaki merkezi otorite, burada borsa oluyor, kripto para borsası, ortadan kalkıyor ve sizin herhangi bir Web3 cüzdanınızla DeFi platformuna entegre olmanız yoluyla arada kimseye ihtiyaç olmaksızın her türlü işleminizi, bu trade olabilir, farklı işlemler olabilir, gerçekleştirebileceğiniz bir noktaya gidiyoruz. Bunun en güzel şeyi, teyidi ise merkeziyetsiz borsaların işlem hacimlerine bakmak olacaktır. Uniswap artık Coinbase'i de geçer halde bir işlem hacmi üretiyor. Ayrıca işin güzel tarafı ürettiği işlem hacminden elde edilen komisyon gelirini de kullanıcılarına dağıtıyor. Bunun bir adım ötesinde bir token çıkardı. Bu token ile de diyor ki bu token sahipleri Uniswap platformunda yönetimde söz sahibi olabilir ya da söz sahibi olmasını istedikleri kişilere oy hakkınızı devredebilirsiniz geri almak üzere gibi çok böyle aslında özlenen demokratik oluşumlar, modellere bir atıf, bir gönderme de var. Tabii ki gidilecek çok nokta var. Burada da tartışma konusu olan şeyler var yönetim modeliyle alakalı. Ama bunların hepsini tartışmaya başlamak bile bana sorarsanız bir, dediğim gibi milat oluşturuyor. Bu manada DeFi toplam kripto para piyasasını bugüne kadar bildiğimiz ezberleri bozacak, dönüşecek bir güce sahip.
Çok teşekkür ederiz. Yine her açıdan değerlendirdik konuyu. Son sorumuza geçiyorum. Koronavirüsün ABD'deki başkanlık seçimlerinin haricinde Bitcoin bu yıl yine ABD'deki teşvik paketi görüşmelerinden de ciddi ölçüde etkilendi. ABD Başkanı Donald Trump birkaç gün önce devasa bir teşvik paketi vaat etti ve bu paketin en az 2-3 trilyon dolar değerinde olması bekleniyor. Sizce Bitcoin böyle bir paketten nasıl etkilenir?
Sadece Bitcoin değil, kripto paraların bu ve benzeri paketlerden ben çok olumlu etkileyeceğini düşünüyorum. Yani burada tabii ki olumlu etkilenmeyle kastım işin fiyat tarafındaki tahmini ya da öngörüleri değil. Yani şunu kastetmiyorum. Teşvik paketiyle birlikte Bitcoin'in fiyatı şuraya doğru uzayabilir, uzanabilir şeklinde bir öngörüde bulunmak çok şey olmayabilir, doğru olmayabilir. Fakat günün sonunda bu sadece Trump'la ilgili de bir mesele değil. Sonuçta Trump ya da Biden'ın seçimden kim galip çıkarsa çıksın cebinde seçim öncesinde veya seçim sonrasında duyurmak üzere bir devasa bir teşvik paketi olduğunu biliyoruz. Teşvik paketleri piyasaya sıcak para girişini sağlayan özetle bir model. Bu giren sıcak para bugüne kadar çoğunlukla ABD endekslerindeki hisse senetlerine pozitif yansımış gözüküyor. İşte hisse senetlerinin Merkez Bankası eliyle ya da devlet tahvili eliyle alınması gibi bir şey var. Uygulama ne kadar doğru, ne kadar yapay, suni, bunlar tabii farklı tartışmanın konuları. İnşallah başka zaman bunları konuşabiliriz ama günün sonunda endeksleri desteklemek ve pandemi sebebiyle belli bir süre durma noktasına gelen dünya ekonomisinin kaldığı yerden devamını sağlayabilmek için böyle bir şeye ihtiyaç var. Kripto para sıcak parayı sonuçta seviyor. Bu doların rezerv para olması itibariyle bollaşması anlamına geliyor. Dolayısıyla bu da dolar endeksinin değer kaybına yol açıyor. Bu değer kaybı da günün sonunda kripto para endekslerine pozitif olarak yansıyor. Bu manada ben önümüzdeki 1-2 aylık dönemde, 2-3 aylık dönemde son 2-3 haftadır toparlanma görüntüsü sergileyen kripto paraların çok daha yukarıdaki seviyelere ulaşabileceğini tahmin ediyorum. Bu şekilde bir beklentiden bahsedebiliriz.
Çok teşekkür ediyorum. Bizim bugünkü sorularımız bu kadardı. Bize vakit ayırıp bu kıymetli cevapları verdiğiniz için tekrar teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Süper o zaman. Söyleyecek son bir sözümüz vesaire bir durum yoksa ben kapanışı yaparak izleyicilerimize veda edeceğim.
Davet için tekrar teşekkür ediyorum. Çok kıymetli, güzel çalışmalar yapıyorsunuz.
Çok teşekkür ederiz.
Keyifle takip ediyorum.
Çok teşekkür ederiz. O zaman Koin Bülteni'nden bu haftalıkta bu kadardı. Kendinize iyi bakın ve bizi takipte kalın.